Hoş geldiniz. Saygılar efendim.
Tip 1 Diyabet Eğitim Semineri programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu soluklu ve anlamlı projemizin açılışını bugün yapıyor ve ilk eğitimimizi başlatıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak hizmetlerimizi sadece kadınla sınırlandırmıyor, kadını ve dolayısıyla aileyi ilgilendiren her konuda oluşturulan çözüm odaklı projelerin çoğunda yer alıyoruz.
Çocuklarımızda görülen diyabet hastalığı da bunlardan biri. Diyabet hastalığı takip ve tedavisi iyi yapılmadığı zaman ciddi organ hasarlarına ve sekellere yol açabilmekte.
Her şeyimiz olan çocuklarımızın hem ruhen hem bedenen daha sağlıklı olmaları, daha bir eğitim, güzel bir eğitim almaları ve hayata hem kendileri için, hem aileleri için, hem milletimiz, ülkemiz için, hem insanlık için onları daha iyi yetiştirmek için hepimizin daha bilinçli, daha sağlıklı davranmamız gerekiyor. Ailelerle, öğretmenler daha iletişim içinde çocuğun ruhsal, zihinsel ve bedensel sağlığı için duyarlı olmamız gerekiyor. Diyorlar ki sağlık alanında insanların önleyici sağlık için harcadığı her bir dolar sağlık masraflarında 9 dolar tasarrufa neden olur. Biz çocuklarımızın da zamanında takibini yapabilirsek, duyarlı davranabilirsek toplumsal anlamda da birçok sorunumuzun önüne geçebiliriz. Onun için bugün Büyükşehir Belediye'miz, Sağlık İl Müdürümüz, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yaptığı protokolle ilimizde son zamanlarda gittikçe de sayısı artan, son 3 yılda 18 yaş altı 14 bin civarında tip 1 diyabet hastası tespit edilmiş. Şimdi bu Mart ve Nisan aylarında İpekyolu, Tuşba ve Edremit ilçelerimizde 1729 öğretmen arkadaşımıza bu eğitimler verilecek. Daha sonra da geri kalan 10 ilçemize Erciş, Muradiye, Çaldıran, Özalp, Saray, Başkale, Gürpınar, Gevaş, Çatak ve Bahçesaray ilçelerimizdeki 675 okuldaki 1878 öğretmene bir eğitim verilecek. İnşallah bu küçücük çocuklarımızın parmaklarının delinmemesi için bir arayış içinde biz de hayırseverlerimizin, belediyelerimizin imkanlarıyla bir şey yapabilir miyiz? Onun için de bir çalışmamız var. İnşallah böyle bir dernek kurumuyla birlikte hem hayırseverlerin yardımımızla uzaktan ölçülebilen, bantta ölçülebilen bir sistemi de en az mağdur ve fakir olan aileler için inşallah orada bir çalışmamız olacak. Onun için bu projede görev alan İl Milli Eğitim Müdürümüz ve tüm öğretmenlerimizi, Sağlık İl Müdürümüz ve tüm ekibini ve Van Büyükşehir Belediyesi'nin tüm yetkililerini şimdiden tebrik ediyorum. Bu bizim aynı zamanda bir millet olduğumuzun da kanıtlayan bir projedir. Bu bölgede toplumsal yapımızda maalesef ciddi zedelemeler olmuş. Toplumun birbirine güveni zedelenmiş. Bölgemizde 30 yıldır hakim olan şiddet ve terör buranın sosyal dokusunu da bozmuş. Onun için öğretmen arkadaşlarımız burada bu çocuk üzerinden belki veliyle, aileyle sağlıklı bir iletişim kanallarının tekrar açılması, ailenin kendi aile içi sorunlarına, çocuğun sorununa aileyi odaklamak, kurumlarla işbirliği yapmak için de bu proje sadece çocuklarımızın bir sağlık projesi değildir. Bölgemizin rehabilitesinde her birimizin görev aldığınız aynı zamanda sosyal bir projedir. Onun için şimdiden emeği geçen ve emeği geçecek olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tüm çocuklarımıza Allah'tan şifa diliyorum. İnşallah bu projenin sonunda hem çocuklarımız için hem bölgemizin sosyal dokusu, barışı, kardeşliği için çok verimli sonuçlar doğurur. Şimdiden ben herkese teşekkür ediyorum. Rabbim hem milletimizi, çocuklarımızı, hepimizi tüm sağlıklardan da başta bu pandemi belasından kurtarsın. Yeni bulaşıcı hastalıklardan da bizleri ve toplumumuzu muhafaza eylesin. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Programımıza tekrardan hoş geldiniz diyor ve sunumları için Van Eğitim Araştırma Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Sayın Doktor Merve Boyraz'ı kürsüye davet ediyorum.
Şeker hastalığı nedir? Vücudumuzun en küçük yapı taşı hücrelerdir ve bu hücrelerin enerjiye ihtiyacı vardır ve bu enerjiyi karşılayacak gereksinimi de biz glikozdan alıyoruz. Peki glikozu hücreye kim sokuyor? İnsülin hormonu sokuyor. Ve tip 1 diyabet dediğimiz çocuklarda en sık görülen diyabet bu insülin hormonunun eksikliğinden dolayı olmakta ve hücreler enerjiyi kullanamıyor.
Şimdi burada bir tip 1 diyabet görüyoruz. İnce ve zayıf bir çocuk ve tip 2 diyabet. Çocuklarda biz daha çok tip 1 diyabeti görüyoruz.